Bana Da Öğret kanalından merhabalar. Bu videomuzda jwin marka A101'in getirdiği bir mikroskobu tanıtacağız. Zaten basit kullanımlar için tasarlanmıştır diyor, kutu üzerinde bahsediyor. Mobil uyumlu diyor, telefon tutma aparatı var içerisinde falan. Başlangıç seviyesi için gayet güzel bir mikroskop olabilir diye düşünüyoruz. Şimdi kutu açılımını yapalım. Daha sonra da detaylı bir şekilde incelemesini yaparız. Böyle kutumuzu daha önceden herhalde bir açıp kapatmışlar. Birisi herhalde almış ya da markette açıp bakmışlar diyelim. Şöyle garanti belgemiz. Böyle çıkaralım kutumuzdan. Evet. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunda aslında bayağı basit bir şekilde anlatımı mevcut. Daha önceden incelemiştim bir. Şöyle kutu içeriğimiz, şöyle slaytlarımızı hazırlayacağımız, yani ürünleri, numuneleri inceleyeceğimiz, numuneleri koyacağımız kısım bunlar. Mikroskopun üzerine bunları yerleştireceğiz. 4 adet var burada. 2 tane şu şekilde numune saklama kabımız var. Bunlar özellikle sıvıları da saklama için uygun diye yazıyor üzerinde. Ve ayrıca bir tane de şöyle kutumuz var. Numune koymak için yine. Bunu kutu içerisine de katı numunelerden koyabilirsiniz. Şöyle 3 tane numune saklama kabımız var. Bir tane cımbızımız var. İncelemek istediğimiz numuneleri burada hassas bir şekilde koyabilmemiz için. Zaten kullanım kılavuzunda cımbızla koyun diyor. Hani elimizden başka bir şey bulaşır eder. Yani başlangıç seviyesinde bir inceleme ama yine de elimizdeki başka bir şeyler orada bulaşsın istememişler. Bu da güzel bir ayrıntı, cımbızını bile koymuşlar. Şöyle telefon aparatımız, yani telefonumuzu mikroskopumuzun tepesine monte edip telefon kamerasıyla yine numuneleri görebiliriz. Hatta isterseniz ekran kaydıyla bunları videolara dönüştürebilirsiniz. Şöyle mikroskopumuzu çıkaralım hızlıca, bir onu da gözden geçirelim. Öyle ağır bir yapısı yok. Plastik tamamı neredeyse zaten. Ve bayağı hafif bir malzeme. Şöyle şuradan çevirerek kaldıralım. Buradan yukarı aşağı odaklamaya yarayan 100x, 400x ve 1200x olarak yakınlaştırmamız mevcut diyoruz. İşte yine dediğim gibi şurada bu ürünleri yerleştireceğiz buraya ve burada inceleyeceğiz.
diyoruz. Genel olarak şöyle bir malzemesini değerlendirelim. Dediğim gibi malzeme aslında tuttuğunuz zaman çok zayıf geliyor ele. Plastiği gerçekten çok hafif ve böyle kaliteli bir hissiyat vermiyor. Tabi zaten kutu üzerinde de yazdığı gibi başlangıç seviyesi bir mikroskop. Hani çocuklarımızla eğlenmek için, basit deneyler yapmak için, yani küçük yapıları böyle incelemek için ideal bir cihaz diyebiliriz. Daha önceden bazı yorumlara baktım alanlardan. Yani gayet memnun olanlar var. Şu alt kısımda pil yatağımız var. Bu pil yatağı ne işe yarıyor? Niye pil takıyoruz? Şurada aydınlatmamız var. Bu aydınlatma ile mikroskopta burada incelediğimiz ürünü daha iyi görmemizi sağlıyor. Şurada toz kapağımız var. Bu toz kapağını şöyle açtığımızda merceklerimiz önümüze gelecek. Bu kapağı da temiz muhafaza etmeliyiz ki bu mercek kirlenmesin. Daha net görüntüler alabilelim diyoruz. Genel olarak şöyle tuttuğum zaman ama gerçekten malzemesi ele çok zayıf geliyor. Tabi burada önemli olan malzeme değil, acaba işini ne kadar yerine getiriyor? Sonuçta 150 liralık bir malzeme. Bu bize yani mikroorganizmaların ya da küçük yapıların dünyasına bizi götürebilecekse 150 lira şu devirde çok bir para değil diyoruz.